Galeri Sevart tarafından gerçekleştirilen Cumhuriyet Kadınları sergisinde sergiye katılan sanatçılarla bir araya geldik. Cumhuriyet'in 86. yılına ithafen Cumhuriyet Kadınları sergisinin sanatçılarından Tomur Atagök ile beraberiz. Merhaba Tomur Hanım.
Merhabalar.
Neler anlatacaksınız bize Cumhuriyet Kadınları sergisi hakkında?
Bir kere bir grubun bir araya gelmesi büyük bir iletişimi sağlıyor. O nedenle çok mutluyum. Kadın sanatçılarımızın verimliliğini görüyorum. O da bir başka mutluluk. Ama bunların arasında inşallah bir de mesaj veriyoruz. Onu da bekliyorum.
Kadın sanatçılarımız genellikle değer bulmamakla, gereken değeri bulmamaktan şikayetçiler. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Ben öyle düşünmüyorum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir kere kadın sanatçı son derece yaratıcı. Ben yurt dışında okuyup buraya geldiğimden beri hep bunu gözlemledim. Ve sanıyorum ki bu fırsatları değerlendirmek biraz da galericilere düşüyor. Orada biraz geri planda kalıyoruz. Ama kadın sanatçılar son derece yaratıcılar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Cumhuriyet Kadınları sergisinin sanatçılarından şimdi de Funda Tarakçıoğlu ile beraberiz. Merhaba Funda Hanım. <laughs> Teşekkür ederim.
Merhaba.
Hayırlı olsun, çok güzel bir sergi.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Siz de eserinizle katıldınız.
Sağ olun. Evet.
Neler anlatacaksınız bu sergi hakkında?
Sergi hakkında bir kere her şeyden evvel Cumhuriyet Kadınları sergisinde yer almaktan dolayı mutluyum. Özellikle bugünlerde Cumhuriyeti tekrar anmak, tekrar böyle bir oluşumun içinde yer almak gerçekten bir sanatçı olarak hepimize gurur veriyor diyeyim. Gördüğünüz gibi karma bir sergi. Benim de bir eserim var. İstanbul'la ilgili bir eserim var. Bütün arkadaşlar çok değerli. Hepsi farklı tekniklerde, farklı şekillerde çalışmış arkadaşlar yapıldı.
Umarım Cumhuriyet'in 87. yılında da tekrar görüşürüz.
İnşallah, <laughs> inşallah umuyoruz her zaman böyle projelerde yer almayı gerçekten çok çok istiyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Kadınları sergisinin sanatçılarından heykeltıraş Sevgi Çağal ile beraberiz. Merhaba Sevgi Hanım.
Merhaba.
<laughs> Müthiş bir projede yer alıyorsunuz. Neler anlatacaksınız bize?
Ben aslında ressamım ama son 4 yıldır heykelle uğraşıyorum. Benim zaten resimlerimde hep kadın konseptini işlerim. Ama tabii heykel üç boyutlu olduğu için heykelde daha belirgin kadın konsepti uyguluyorum. Şöyle ki heykellerimde de gördüğünüz gibi kadın çok önemli bir varlık ve kadın dünyadır. Dünya kadındır. Onu vurguluyorum. Heykellerde de gördüğüm.
Kadın doğurgandır, üreticidir.
Doğurgandır, öyledir ve kadın güçlüdür ve kadın her şeydir. Dünya kadındır. Zaten söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. İyi ki biz varız. Ve bu güzel sergi de bence bunu vurgulamak amacıyla yapılmış.
Cumhuriyet Kadınları sergisinin sanatçılarından Evren Temel ile beraberiz. Merhaba Evren Hanım.
Merhaba.
Hayırlı olsun öncelikle sergi. Bir Cumhuriyet kadını olarak kadın sanatçı olmak dersem ne dersiniz?
Öncelikle tek kelimeyle gurur derim. Gerçekten Cumhuriyet kadını olduğum için çok gurur duyuyorum. Sanatçı olmanın dışında da bireysel olarak kadın olmanın, Cumhuriyet kadını olmanın daha doğrusu gururunu yaşıyorum. Buna paralel olarak da tabii sanatla uğraşmak ayrı bir benim için gurur kaynağı. Canımız Atatürk'ümüzün kızıyım. Layık bir Türk kadınıyım. Cumhuriyet çocuğuyum. Bütün bunlar birleştiği zaman tabii ki bana çok büyük gurur veriyor.
Cumhuriyet Kadınları sergisinde olmak nasıl bir duygu?
Gerçekten daha önce kişisel sergiler yaptım, başka sergilere katıldım ama bu serginin anlamı benim için gerçekten farklı, çok önemli. Adı zaten üstünde Cumhuriyet Kadınları sergisi dendiği zaman ben bunu arkadaşlarıma, dostlarıma da söylediğim zaman, davet ettiğim zaman onların tepkileri de aynı oldu. İsim gerçekten insanları çok etkiliyor. Bilemiyorum, bulunduğumuz ortam içinde burada çok siyaset konuşmak istemem tabii ki ama özellikle şu andaki Türkiye'nin genel durumu çerçevesinde bakarsanız bunun çok hoş bir sergi olduğunu, bir kavram olduğunu düşünüyorum. Bu serginin adının çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ve inşallah bu sergiler, bunun gibi birçok sergiler hep devam etsin, çok çok olsun. Herkes sanatla uğraşsın, herkes resim yapsın ya da yapmasın geçsin. Herkes Cumhuriyet kadını olsun, Cumhuriyet erkeği olsun. Cumhuriyetimize sahip çıkalım sonuç olarak.
Cumhuriyet Kadınları sergisinin sanatçılarından Sevgi Algül ile beraberiz. Merhaba Sevgi Hanım.
Merhabalar.
Cumhuriyet kadını olarak bir kadın sanatçı olmak dersem.
Tabii ki özellikle böyle bir ortamda çağdaş bir Cumhuriyet kadını olarak ve galeri sahibi olarak ben kadın sanatçılarımızı daha destekleyerek güçlü bir konuma getirmek istedim. Bu sergiyi hazırlarken Cumhuriyet kadın ressamlarımızı bir araya getirip böyle bir sergi organizasyonuyla daha güçlü olmak, daha fazla ses getirmek için bu sergiyi organize ettim.
Kadın sanatçı olarak kadın sanatçıları destekliyorsunuz.
Tabii ki erkek sanatçılar da hepsi dostumuz ama kadın sanatçılar olarak biraz daha sesimizin duyulmasını istiyorum.
Ev sahipliğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum alakanıza.
Cumhuriyet Kadınları sergisinde sanatçı Gülçin Anıl ile beraberiz. Merhaba Gülçin Hanım.
Merhaba.
<laughs> Hayırlı olsun öncelikle sergi.
Teşekkürler.
Diğer sanatçı arkadaşlarınıza da aynı soruyu yönelttim. Siz neler söyleyeceksiniz bir Cumhuriyet kadını olarak kadın sanatçı olmak hakkında?
Cumhuriyet kadını olarak tabii ki bu benim için çok büyük bir onur. Yani böyle bir sergiye katılmak da benim için çok güzel bir olay. Kadın sanatçıların aslında eski zamandan gelen devam edememe bir olayları olduğu için evlenip çocuk doğurmak böyle ya kadın sanatçı fazla ortaya çıkmamış ve çok fazla kabul görmemiş. Ama hiç de bence öyle değil. Kadın bir kere doğurgandır, yaratıcıdır, güçlüdür. Ana tanrıçadır en önemlisi. Onun için yani kadınlar her zaman için bence ön plandadır. Cumhuriyet tabii ki bize bütün hakları verdi. Bir kere kendimizi göstermemiz, ortaya çıkmamız, dünyaca tanınmamız, yani kadın olarak bütün haklara sahibiz şu anda.